Kademeli normalleşme sürecinde esnetilen kısıtlama saatine rağmen kurallara uymayan şahıslar cezasız kalmadı. Olay Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde yaşandı. İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince bir eğlence yerinde kısıtlı saatlerde faaliyet gösterildiği tespit edildi. İçeride yapılan kontrollerde 47 kişiye 162.620 TL idari para cezası uygulandı. Kimlik kontrollerinde sorun yaratan bir kişi ve aranması olduğu belirlenen iki şahıs gözaltına alındı. Konya'da da kısıtlamaya uymayan şahıslar polisi karşılarında görünce saklanmaya çalışsalar da kaçamadı. Meram ilçesinde bir eğlence mekanının kısıtlama saatinde faaliyette olduğunun fark edilmesi üzerine polis ekipleri harekete geçti. Mekana baskın düzenleyen ekipler pandemi kurallarına riayet edilmediğinin görülmesi üzerine 27 kişi hakkında işlem uyguladı. İşyeri sahibi hakkında da işlem başlatan ekipler iş yerini mühürledi.